Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli, iki renkli, çok beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Bunun için üç numara şiş kullanacağım. Şöyle göstereyim. Bebe yünü kullanıyorum. Pembe ve beyaz renklerde, siz de istediğiniz renklerde modeli yapabilirsiniz. Şimdi modelimizin anlatımına başlayalım. Şimdi modelimizin kısa bir anlatımı için ben şişime ilmeklerimi attım. İlmek sayımız da altı ve altının katlarından oluşmaktadır. altı, on iki, on sekiz şeklinde devam eden sayılar artı iki tane daha ilmek ekliyoruz ve böylece modelimizi rahat bir şekilde kuruyoruz. İstediğiniz herhangi bir lastiği ördükten sonra modeli kurmaya örgünün arka yüzünden başlıyoruz. Ben şimdi lastik örmeden direkt arka yüzden modeli kurarak başlıyorum. Şöyle hemen beyaz ipimle devam ediyorum. Bu ipimi de renkli ipimi beyaz ipime bağladım ki ikisini birlikte yürüterek devam edeceğim. Şimdi ilk sırada örgünün arka yüzünden ilk olarak şöyle ilmeklerimi ters olarak örüyorum. bir, iki ve üç. üç ilmek ters ördüm. Beyaz ipim hep ön tarafta olacak. Yani bana bakacak beyaz ipim ters ördüğümüz için. Burada renkli ipimi bağlamıştım. Şöyle hemen başa kadar getiriyorum. Beyaz ipim de önde. Ve burada mavi ipimizle iki ilmek ters örüyoruz. bir ve iki. iki ilmeği ters ördük. Tekrar mavi ipim benden tarafta. Şöyle çapraz şekilde üzerinden atlatıyorum ve burada dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar mavi ipimi alıyorum ve burada iki ilmek mavi ipimizle ters örüyoruz. Beyaz ipi alıyorum. dört ilmek ters. iki, üç ve dört. Şimdi ilk sıramız hep böyle devam edecek. dört ilmek beyaz iple, iki ilmek de mavi iple örüyoruz. Tekrar iki ilmeğimi mavi ipimle ördüm. İp yine benden tarafta. Beyaz ipi alıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar beyaz ipimi aldım. Çapraz şekilde üzerinden atlatıyorum. iki ilmek ters ördüm. Şimdi son üç tane ilmeğimiz kaldı.
Son üç ilmeği de ters olarak örüyorum. Şöyle arka yüzden hemen bakalım. Kenarlarda üçer tane ilmeğimiz var. Ortalarda iki mavi ilmek, dört tane de beyaz ilmeğimiz var. Evet, şimdi ilk sırayı tamamladık. Örgümün ön yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimizi burada örmeden aldım. Arkasından gelen iki ilmeği düz olarak örüyorum. üç tane ilmek düz ördükten sonra ipim arkada kalacak. Hiç ön tarafa getirmeyeceğim. Şimdi tekrar mavi ipimi alıyorum burada. iki ilmeği düz olarak örüyorum. Mavi ipi bırakıyorum. Beyaz ipi çapraz şekilde üzerinden şöyle geçirip dört ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Tekrar mavi ipimi alıyorum. iki ilmek mavi ipimizle ördük. Maviyi bırakıyorum, beyazı alıyorum. Tekrar dört ilmek beyaz ipimizle örüyoruz. Beyazı bıraktım, maviyi alıyorum. Sadece ilk iki sırada böyle devam ediyoruz. Sonrasında beyaz ipimizle devam edeceğiz. dört sıradan oluşan bir model zaten. iki ilmeği ördük. Şimdi tekrar beyaz ipimi alıyorum. Sona kadar gelelim. bir, iki, üç, dört. Tekrar mavi ipimi aldım. iki ilmek düz. Bıraktım mavi ipimi. Arkadan beyaz ipi alıyorum. üç ilmek de düz örüyoruz. Evet, şimdi ikinci sıramızı da tamamladık. Arka yüzden modelin üçüncü sırasına geçiyoruz. Şöyle örgümü çevirdim. Kenar ilmeğimizi burada örmeden alıyoruz. Arkasından gelen iki tane ilmeği de ters olarak ördük. Şimdi burada üç ilmek ters ördükten sonra şurayı makasla keselim. Şimdi burada üç ilmek ters ördük. Mavi ipimizi kullanmıyoruz burada artık, bıraktım. Beyaz ipimi de şöyle arkaya aldım. Mavi ilmeğin içinden geçiriyorum şişimi. Şimdi burada iki defa şişin üzerine doluyorum. Ve bu şekilde ters örüyorum. Bir sonraki mavi ilmeğe şöyle geçtim. Üzerine iki defa ipimi dolayıp ters örüyorum.
dört ilmek beyaz ipimizi tekrar devam ettiriyoruz. dört ilmek ters örüyorum. Beyazları normal ters olarak örüyoruz. Mavi ilmeklere geldiğimiz zaman şöyle ilmeğin içinden geçiyorum ve iki defa üzerine doluyorum. Ters olarak örüyorum. Bir sonraki mavi ilmeğin de içinden şöyle geçtim. İki defa doladım. Ters olarak ördüm. Beyaz ilmekleri normal ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Mavi ilmeğe gelince iki defa şişin üzerine doluyorum ve ters olarak örüyorum. Bir sonraki mavi ilmekte tekrar iki defa doladım ve ters olarak ördüm. Beyaz ilmekleri normal şekilde örelim. iki, üç ve dört. Tekrar mavi ilmeği iki defa doluyorum. Ters olarak ördüm. iki defa doladım. Ters olarak ördüm. Kenarda kalan üç ilmeği de ters olarak örüyorum. Şimdi modelin üçüncü sırasını tamamladık. Son sırasına geldik. Şimdi burada kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra gelen iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Pardon, örmüyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Ee, burada iki tane ilmeğim var. Burada mavilerde iki defa arka yüzden dolayarak e, ters örmüştük. Şimdi şöyle iki ilmeği buradan, kenar ilmeğinden sonraki iki ilmeği şöyle diğer şişime alıyorum. Bu doladığım ilmeği bırakıyorum. Uzattım ilmeği. Öndeki iki ilmeği sol şişime alıyorum. Arkadaki ilmeği e, uzattığım bu ilmeğimi de sol şişime alıyorum. Şöyle önüne alıyorum. Bu ilmek ters gelirse yönünü değiştirip devam edebilirsiniz. Şimdi bu ilmeği düz olarak örüyorum. Arkasındaki iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Sadece yerlerini değiştirmiş olduk. Şimdi buraya geldiğimiz zaman tekrar mavi ilmeğimiz ve yanındaki iki ilmeğim var. Bu üç ilmekle modeli devam ettireceğim. Şimdi bunu söküyorum buradan. Şu arkasındaki ilmeği, iki ilmeği sağ şişe aldım. Tam tersini yapıyoruz. Sonra uzun ilmeği sol şişe alıyorum. Sağ şişteki ilmekleri de, bu iki ilmeği de tekrar sol şişe bırakıyorum.
Şimdi burada bu üç ilmeği tekrar düz olarak örüyorum. bir, iki ve üç. Evet, böyle bir görüntü çıktı. Şimdi tekrar buraya geldiğimiz zaman ortada iki tane mavi ilmeğin üzerinde beyaz ilmeğimiz var. Şuradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmek üzerinde modeli kuruyoruz. Öndeki iki ilmeği şöyle aldım. Arkadaki ilmeği, maviye denk gelen beyaz ilmeği şöyle bırakıyorum. Sağ şişimdeki iki ilmeği sol şişi aldım. Ve ön taraftan bu uzun ilmeği alıyorum. Sol şişimin üzerine bırakıyorum. Ön tarafa geldi. Şimdi bu üç ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki ve üç. Hem sağa hem sola bir yatış yapıyoruz. Tekrar bu mavi ilmeğin üzerindeki ikinci uzun ilmeği bıraktım. Bunu da sağ şişle arkadaki iki ilmeği arkadan alıyoruz. bir, iki. Sonra bu uzun ilmeği ön yüzden alıyorum. Sol şişi aldım. İki ilmeği de tekrar sol şişin önüne bırakıyorum. Sonrasında bu üç ilmeği tekrar düz olarak örüyorum. Evet, böyle modellerimiz devam edecek. Sonrasındaki e, burada bölümdeki ve buradaki bölümdeki modelleri de aynı şekilde burada yaptığımız gibi yapalım. İsterseniz tekrar bir tane daha yapalım birlikte. Şurada iki, dört, altı tane ilmekle modeli kuracağız buraya da. Şu iki ilmeği hemen şöyle bırakıyorum. Sağ şişimi aldım. Sonra arkadaki mavi ilmeği büyüttüm. İki ilmeği sol şişime alıyorum. Bu uzun ilmeği aldım ve sol şişin önüne bıraktım. Sonrasında bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir sonraki üç ilmeğe geldiğimizde tekrar bunu bırakıyorum. Arkadan şöyle iki ilmeği sağ şişe aldım. Bu uzun ilmeği de sol şişe aldım ve iki ilmeği tekrar sol şişe bırakıyorum. Ve bu üç ilmeği tekrar düz olarak örüyorum.
Evet, bu şekilde devam edecek. Şimdi diğer modeli de ben yapayım. Sıra sonuna kadar gelelim ve tekrar devam edelim. Son modeli yaptık. Sıra sonuna geldim ve son ilmeğimi de düz olarak ördüm ve ilk modelimizi tamamlamış olduk. Modelimiz bir tam bir yarım modelden oluşmaktadır. Öncelikle tam modeli yaptık. Şimdi ikinci model için e, kenarlarda yarım model olacak. Şöyle modelimin arka yüzünü çeviriyorum. Modele hep arka yüzden başlıyoruz kurmaya. Şimdi kenar ilmeğimizi burada örmeden alıyorum. Bir tane ilmeği örmeden aldık. İpim arka yüzde kalacak. Şöyle alttan mavi ipimi aldım. Yarım model olacağı için kenarda mavi ipimle ilmeğimin bir tanesini örüyorum. Bir ilmek ördüm. Sonra tekrar mavi ipimi arkaya alıyorum. Buradan beyaz ipimi alıyorum. Yine ortalarda aynı şekilde iki mavi dört beyaz şeklinde devam edecek. Şimdi bir, iki, üç, dört ilmek ters ördük. Beyaz ipi burada bırakıyoruz. Tekrar mavi ipimi alıyorum. Mavi ipimle de iki ilmek ters örüyorum. Maviyi bıraktım, beyazı alıyorum. dört ilmek ters. iki, üç ve dört. dört ilmek ters. Sadece kenarda kenar ilmeğinden sonra bir tane mavi ördük. Ortalarda dört beyaz, iki mavi, dört beyaz, iki mavi şeklinde sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıra sonuna geldik. Burada dört tane beyaz ipimizle ilmeklerimizi ördükten sonra iki tane kenarda ilmeğimiz kaldı. Şöyle e, beyaz ipimi tekrar arkaya alıyorum kendimden tarafa ve mavi ipimi aldım. Buradan bir tanesini mavi olarak örüyorum. Tekrar mavi ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi aldım ve kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Ve ikinci modelin ilk sırasını arka yüzden tamamlamış olduk. Şöyle örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Şimdi beyazı bırakıyorum arkada. Mavi ipi aldım. Bunu düz olarak düz olarak örüyorum.
Tekrar maviyi bırakıyorum, beyazı alıyorum. dört ilmekle düz örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Arka yüzden yaptığımız ilmeklerimizi ters olarak örmüştük. Şimdi ön yüzde de düz olarak örüyoruz. iki ilmek düz. Tekrar maviyi bırakıyorum. Üzerinden beyaz ipimi şöyle atlattıktan sonra dört ilmek beyaz ipimizle düz örüyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, ön yüzden modelin üçüncü sırasında tamamlamış olduk. Şöyle yakından da göstereyim daha net anlaşılması için. Şimdi modelin arka yüzüne geçiyorum. üçüncü sıradayız. Mavi ipimizi bıraktık. Şimdi son iki sırayı da beyaz ipimizle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi mavi ipe geldiğimiz zaman ilmeğimizin içinden şişimi şöyle geçiriyorum. Beyaz ipimi iki defa şişin üzerine doladım ve ters olarak örüyorum. Ortadaki beyaz ilmekleri normal düz bir şekilde ters olarak örüyoruz. iki, üç, dört. Bunlarda işlem yapmıyoruz. Tekrar mavi ilmeklere geldiğim zaman ipim kendimden tarafta şöyle ilmeğin içinden geçirdim. İki defa doluyorum. Ters olarak çıktım. Diğer mavi ilmeğe geldim. İki defa şişin üzerine doladım ve ters olarak ördüm. Aradaki dört ilmeği normal düz, e, ters olarak örüyoruz. iki, üç ve dört. Evet, bu sıramızda böyle tamamlayalım. Şimdi mavi ilmeğe geldiğimiz zaman iki defa ipimi doluyorum. Ters olarak örüyorum. İki defa doladım ve ters olarak ördüm. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıranın sonunda son mavi ilmeğime geldim. Bu ilmeğimi de şöyle iki defa şişin üzerine dolayıp ters olarak örüyorum ve bitirdim. Tekrar son kenar ilmeğimizi de ters ördük ve üçüncü sıramızda tamamlamış olduk. Şimdi modelimin son sırasındayım. Dördüncü sırasında kenar ilmeğimi örmeden şöyle aldım. Şimdi burada yarım model olacağı için bu uzun ilmeği burada bırakıyorum. Sağ şişimle arkadan bir sonraki iki ilmeği alıp şişime taktım ve bu uzun ilmeği de sol şişimle aldım ve sağ şişimin önüne bırakıyorum.
Tekrar şöyle bu uzun ilmeği sol şişe aldım. Diğer ilmekleri de sol şişe taşıdım. Sağ tarafa, pardon, sol tarafa bir yatış yapmış olduk. Şimdi bir, iki ve üç ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Şimdi bu modele geldiğimiz zaman iki, dört, altı tanesini şöyle ayırıyorum. İlk iki ilmeği şöyle aldım. Bırakıyorum. Uzun ilmeği burada. Onu da söktüm şöyle. Tekrar arkadan iki ilmeği sol şişime alıyorum. Ve bu uzun ilmeği de getirip sol şişin önüne bırakıyorum. Uzun ilmek de dahil hepsini düz olarak örüyoruz. bir, iki ve üç. üç ilmeği düz ördüm. Şimdi buraya geldiğimizde tekrar bunu bırakıyorum. Arkadan sağ şişimle aldım. Sonra uzun ilmeği alıyorum. Sol şişime ve tekrar hepsini şu sol şişime bıraktım. Ve üç ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Evet, bir alt sırada yaptığımız gibi sadece burada kenardaki yarım modelin nasıl alınacağını gösterdim. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıranın sonuna geldik. Burada yarım modelimiz var. Öncelikle şu iki ilmeği şöyle bırakıyorum. Arkaya doğru aldım. Uzun ilmeği ön yüzden e, alacağım. Şöyle öncelikle bu iki ilmeği sol şişime alıyorum. Sonra bu uzun ilmeği tekrar sol şişime bırakıyorum. Ve üç ilmeği birlikte düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Bakın böyle çok güzel bir model ortaya çıktı. Zahmetli gibi gelebilir, zor gibi gelebilir fakat çok kolay. Umarım ben de anlatabilmişimdir. Bazen evet hata oluyor, takılıyoruz. Bu yüzden kusura bakmayın. Evet, böyle modelimiz devam ediyor. Bir üst sıraya geçerken tekrar tam model yapıyoruz. Bir tam, bir yarım, bir tam, bir yarım şeklinde devam edecek. Ben daha önceden farklı bir renkle modelimi büyük bir şekilde hazırlamıştım. Onu da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet, bu modelimi de daha önceden pembe ve beyaz renklerle hazırladım. Büyük bir parça şeklinde sizlere modeli daha net bir şekilde göstermek için. Çok güzel, çok şık bir model oldu. Özellikle kız çocukları için yelek, hırka, battaniye yapabilirsiniz. Ve istediğiniz her yerde değerlendirebileceğiniz çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.